Sen orada ne yapıyorsun?
Kitap okuyorum.
İzin aldın mı peki sahibinden?
İzin aldım.
Hmm, ne yazıyormuş kitapta? Oku bakayım bir de ben dinleyeyim.
Bakalım.
Hı, oku bakalım.
Doktor değil bu. Doktor okuyacağım.
Kimin yatağı bu?
Büyük abinin.
Hmm, büyük abin de müsaade etti diyorsun.
Hı hı.
Peki öyle olsun. Oku bakalım. Hı.
Bak.
Hı.
Burada bir ip var. Ucunda da bir şey bağlı.
Hı.
Sonra deri kağıdı varmış.
Hı.
Hmm, başka başka
Arabalar hasta mı olmuş ne?
arabalar bastonu olmuş. Şurada vardı. Anlatayım, şurada vardı. İşte.
O abinin en kıymetli kitaplarından müsaade etti mi abin?
Hı hı, izin verdi ama küçük kitaplardan izin vermez.
Hmm.
Büyük kitaplar izin verir. Küçük kitaplardan izin vermez anne.
Tamam oku, seni dinleyeyim biraz bari.
Kitaplar izin vermez. Büyük kitaplar izin verir.
Tamam.
Bak burada hiç yapmış. Bak bu da var. Bu da var. Bu da var. Ucunda bir şey, ağzını aç. Ha, ha diye varmış. Ya, şu küçük araba da var. Maske takılı bir. Ne bak, maskeli bir bas. Anne bak, araba, araba bir doktor. <laughs> Arabalı bir doktor. <laughs> Arabalı bir doktor olur mu anne? Araba bir maske takılı ama. Arabada maske takılı ama.
Hı hı.
Ama böyle maskeli arabalar olmaz ki. <laughs> Maskeli arabalar olur mu hiç anne bir daha? Maskeli arabalar olur mu anne? Olmaz mı?
Onlar da koronavirüs olmuş demek ki.
Ne?
Covid olmuş, mikrop varmış etrafta.
Anne, <laughs> anne şaka yapıyorsun. Bak bu arabada var. Bu arabada.
Hmm. Demek ki arabalar da hasta olunca doktora gidebiliyorlarmış.
Anne, hayır, hayır, arabadan nasıl gitsin? İçinde insan biniyor. Bak bak. Bak anne, içinde insan var onun içinin.
Hmm.
Bunda da var, bunda da var.
Gördüm. Hı hı.
Bu onun arabası. Bir hasta oluyor, doktor çağırıyor. Şu da var, şu da var. Bak.